Ne söylemek istersin? Sevenlerine.
Sözlerim sevenlere, duysunlar feryadımı, eriyorum günden
Duysunlar feryadımı, eriyorum günden güne, silsinler
gözyaşı. Yorgunum dostlarım. Evet, Olmazsa Döneriz sevdalıları, herkese yeniden merhaba. Biz artık yavaş yavaş hazırız diyebiliriz. Yani şöyle çantamın boyuna bakın, 2 metre. Bu. Ondan sonra Ali'nin çantası, Ali'nin bilgisayar çantası, benim ayakkabı ve bulduğum her şeyi sığdırdığım çantam. Bunu belime takacağım. Burada montum var, bunu giyeceğim. Burada bir şey kalmadı. Burada bir tişört var. Bunu bıraktık. Gidiyoruz. Hoşça kal Medellin. Bize iyi davrandığın için sana teşekkür ederiz. Bir 20 dakikaya falan çıkacağız evden. 1,5 saat uçtuktan sonra Panama'da 5 saat bekleyeceğiz. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak bizim için. İşin kötü tarafı buradan havaalanı 45 dakikaymış. Yani 25 dolar buradan oraya gitmemiz.
Ve 25 dolar.
Bu hiç hoş olmadı.
Bu ne olacak?
O 10 peso.
Bundan bir şey olmaz.
Onu çöpe at. Yani biliyorsunuz Arjantin parası 10 peso demek.
Ya Arjantin mi o?
Evet, 10 peso demek 0 TL demek. <laughs> Yok. 10 peso 5 kuruş. Bizim 5 kuruşlar var ya, onlardan yani. O kağıt para olarak kullanıyorlar. Neyse. Şili'ye gidiyoruz. Şili'ye gidiyoruz. Haydi Abbas. Vakit tamam. Sabah diyordun, işte oldu sabah. Sadece 2 saat uyudum. Çok uykum var. Ah, düştüm. <laughs> Devriliyordum. Arkadaşlar. Çıktık. Şimdi Uber bekliyoruz. 25 dolar. Şöyle acı acı işimize işleyecek.
Hiç beklediğimden çok fazla.
Yani biz böyle hani max 10 dolar hani maksimum beklerken iki katından daha fazla.
10 dolar olsun hadi ya.
Olsun ya, bazen insanın başına geleceği oluyor ve geliyor. Sabahları da Medellin'in bizim çılgın sokaklarımız böyle oluyordu. Size göstereyim. Haydi Abbas. Sesim de kısılıyor.
Vakit tamam. Sabah diyordun. İşte oldu sabah. O akşam da bize sabah oldu. Öylesi. Arkadaşlar çok korkuyorum ben ya. Şili çok pahalıymış. Öyle 2 sene önceki videoları falan izledim bazı gezginlerin. Şey diyorlar, 2 litrelik suya 3 euro verdik dediler. Benim kalp çarpıntım başladı. Lütfen katılımızı unutmayın. Katılımız kendine geldi. Küçük demeyin. Valla çok kişiyiz. Herkes 3-5 atsa biz daha fazla yer görebiliriz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Aslında ben dilenciyim ama dilenmiyorum. Rica ediyorum. Benim ricamı kırmıyorlar. 3-5 neyse veriyorlar. Günde 130 milyon kazanıyorum. Aylığımda çarpsan 3 milyara geliyor. Bir tane güzel.
Katıldan para dilendi.
Çok zaman geçti. Oldu para.
Oo, Ebru Gündeş söylüyorsun. Sevmez ha böyle şeyler. Alıştı benimle birlikte.
Seviyoruz ya.
Okuyun ben ya. Sen ne yapıyorsun abi sabah sabah? Mal getirmiş bakkala. Tipe bakınız. Yazık. Tabi yazık. <laughs> Tabi.
Hadi geldim.
Geldi, Uber'imiz geldi.
Hadi görüşürüz.
Ay belki ben kapatmıyorum. Arkadaşlarımdan birlikte gideceğim havaalanına 45 dakika. Hanisin geriye?
Uçak gelecek mi? Şuradan bir yerden gelecek.
Evet arkadaşlar, şu anda havaalanındayız. Yaklaşık bir saat yol geldik. Bayağı uzakta. Yolda gelirken de Batuhan arkadaşımdan şunu öğrendim ki aslında buraya otobüsle de geliniyormuş. Niye o kadar para verdiniz? Bilmiyorduk Batuhan, bilmiyorduk.
Ama iyi de sabah 5'te otobüsü bul, gel, trafik vardı bir ton falan, ne bileyim ya.
Kafasında büyütüyor her şeyi. Gelebilirdik. Neyse. Olan oldu artık. Bu şey Şili'ye alıştırma gibi olsun. Böyle bir sıra var. Check-in'ler açıldı mı şu anda? Biz zaten online check-in yaptırdık ama yine de bavullarımızı vermek için beklemek durumundayız. Evet arkadaşlar, bir saattir şöyle bir sıra vardı. Onu bekledik. Şimdi check-in'e geldik ama insanların bavullarını açtırıp içlerinden bir şeyler çıkarttırdılar. Aşırı bir korku sardı beni. Kaç kilo bavul hakkı var? Ya biz bavul hakkı da satın aldık. Değil mi? 100'er dolar verdik kişi başı. Bakalım kaç kilo yani. Geçti filan derlerse herhalde oturup şurada bütün bavulu açıp üstüme giyeceğim her şeyi. Kararlıyım o konuda. 5 kuruş daha vermem. Hadi bey çağırın artık. Heh, çağırdı. Bakar mısınız halime? Şimdi bakalım kaç kilo.
Pasaporte.
Koyayım bakayım mı Allah'ın izniyle?
Nerede yazıyor?
15 diyorlar.
Aa, seninki çok az kilo. Ya. Şimdi Ali'ninki 15. Benim Selvi boylum al yazmalım kaç kilo acaba? Çok merak ediyorum. Birazdan benimkini çekeceğim. Bakar mısınız? Her şeyi belime bağladım yani çantamı koymamak için. Seninkini kaldırsana, benimkini koyalım be.
Sanki 50 kilo gibi gerçekten ya.
İşlem yapmadı ki. Arkadaşlar benimkini koyuyorum. Aa. Nasıl olabilir ya?
Evet.
Benimki de 15 kilo. Ben 25 kilo falan diye düşünüyordum. Aa. Şu an şoktadayım. E nasıl oldu böyle bir şey?
Ciddi bayağı. Böyle demek ya. Yaştan taşıyamıyoruz demek. 15 kilo bize 25 kilo geliyor demek.
Ya hayır, şeyi düşünüyorum yani. Biz bu kadar 100'er doları boşuna mı veriyoruz? Yo, zaten 15 kiloyu da...
Çantanın büyüklüğü, boyu var yani içeri alamıyorsun bunları. O 20 santim mi ne diyor?
Evet, öyle bir sıkıntı var ya. 20 santim bir boy belirliyor. O boyun üstünde olduğu zaman...
Bence kapat çıkalım yani ben de.
Ha?
Bence kapat çıkalım yani.
Havaalanından size adım adım bilgi vermeye devam ediyoruz. Şimdi hatırlarsanız bizim Lima'dan Kolombiya'ya bir uçuşumuz vardı daha önce. Biletlerimizin yandığı. O videoyu şöyle yukarı bırakalım. Onu bir izleyin. Orada böyle bir 300-350 dolarımız yanmıştı. Neden yanmıştı? Dönüş biletlerimizi çakma almıştık. Çünkü bir ülkeye girdiğimizde ne zaman çıkacağımız belli olmuyor. Ve öyle bir sistem varmış. Biz de işte onu denedik. Yaptık böyle, bilgileri yazdık. Yalandan bir bilet gösteriyor. Ama bizden böyle bir numara istedi. O numara olmadığı için orada anladılar bir şey bilet aldığımız, çakma bilet aldığımızı. Dolayısıyla bindirmediler uçağa. Biz de o sırada organize olup başka bir yere uçak bileti alamadık falan filan, yandı. Neyse. Burada da şöyle bir şey yaptık. Yine çakma bilet aldık ama bu sefer kişi başı 15'er dolar ödeyerek aldık biletleri. Aslında gerçek biletler ama sistem şöyle çalışıyor. Sizden kişi başı 15 dolar alıyorlar. Gerçekten bileti kesiyorlar ama işiniz bittikten sonra, yani siz ülkeden çıktıktan sonra o biletleri 2 gün sonra iptal ediyorlar.
2 gün.
Dolayısıyla risk almak istemiyorsanız Neydi sitenin ismi?
Yazarız.
Yazarız. Genelde unutuyoruz ama umarım yazarız. Yazmazsak sorun, biz şey yaparız, cevap veririz. Öyle bir şey yaptık. O yüzden şu ana kadar bir dertli bir durumumuz yok yani. Hani geçtik şeyden, bavullarımızı verdik. Şimdi de çıkış yerini bekliyoruz. Aşırı sıra bekleniyor arkadaşlar. Kolombiya Havalimanı'na gelecekseniz çok erkenden gelin. Ya, inanılmaz yavaşlar yani. Biz burada 1,5 saat en az bekledik sırada. Ali'cimle ayrı yerlere düştük ya. Çok kötü oldu. Bakın ben buradayım. Ali Can da tam karşımda. Birileri geldi. Si. Yer veriyorum. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya ben ortaya geçeceğim. Burada oturuyorum öylesine şimdi.
Ağlayacağım. Bir de biz biraz uçaktan tırstığımız için birbirimize o konuda biraz destek oluyorduk. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada şöyle bir şey oldu. Onu da hemen anlatayım. Az daha uçağa binemiyorduk. Adam şey dedi. Siz dedi Temmuz'un 24'üne girmişsiniz dedi. 3 ayınız dolmuş sizin dedi. Ve last call'a 10 dakika falan yani. Last call'dayız. Ondan sonra nasıl yapalım, Ali'yi çağırdım geldi. Ali böyle yaptı. Biz bir ay fazla kalmışız dedi. Halbuki bir ay fazla kalmadık. Adam sonra ayda tamam tamam falan dedi, son anda verdi ve girdik yani. Sonra da bir yarım saat falan rötar yaptı. O yüzden seviyorum.
Altımıza sıçtı.
Nasıl altımıza sıçradı ama gerçekten.
Altımıza sıçtı bizim.
<laughs> Neyse şu an uçaktayız ve Panama'ya gidiyoruz. 1,5 saat sonra Panama'da olacağız. 5 saat orada beklerken goy goylaşırız. Hadi görüşürüz. Hola canlarım, indik. Şu anda biraz bağırıyor olabilirim. Millet de bana baktı. Kulaklarım duymuyor şu anda. Biner binmez uyudum. Çünkü 2 saat falan uyumuştum dün gece. Uyudum. İnişe geçtiğimizde de uyumaya devam ettiğim için şey yapamadım. Benim sürekli şey yapmam lazım. Orta kulağımla ilgili sıkıntı var. Sürekli böyle hani açmam lazım kulağımı. O basıncı almam lazım. Çünkü her yerim basınç alıyor. Uyuyunca da basınç dolmuş içeri. Uyandığım gibi bir baş ağrısı ve şey böyle çok kötü bir duygu yani, yaşayanlar bilir mutlaka. O yüzden duymuyorum hala şu an. Geçici sağırlık yaşıyorum. İndik. 4 saat falan tabii. 4 saat falan buradayız. Normalde 5 saat de. Biz oradan yarım saat geç kalktık falan. Burada oturmamız etmemiz. Ali Can da geldi. Tuvalete gitti. Ne yapıyor?
Ne yapayım? Geziniyorum, sen ne yapıyorsun? Yorulduk ya.
Nasıl geçti? Korkunç muydu? Ali bu arada uçaktan aşırı korkuyor.
Biraz
Yani her yere otobüsle gidelim istiyor ama yani Şili'ye de gidemezdik otobüsle.
orta korku.
Orta korkunçluktaydı.
Yok değildi ya.
Yok be, ben direkt uyuduğum için hiçbir şey hatırlamıyorum.
Mutluyum, gururluyum, şanslıyım.
Ya arkadaşlar o kadar dediler ki bize Panama, bak konuşamıyorum. Panama havaalanı çok pahalı işte. Her şeyinizi alın öyle gidin filan. İçecek hiçbir şey almamışız. Zaten yiyecek de doğru düzgün bir şey almadık. Ya burada biz muhtemelen bir şeyler de yiyeceğiz bence. Çünkü 5 saat bekliyoruz.
Hayır ya.
Abicim bir kolaya 80 lira verdik.
Hayır.
Bir kolayı çok sevdim. O beni hiç sevmiyor. Böyle onunla biraz zaman geçireceğim. Romantik yapacağız. Mecburduk. Bazen bir şey bir yerde az olunca değeri artar ya. Öyle de oldu. Evet, sonunda uçaktan indik arkadaşlar ama çok uzun sürmedi mi?
Çok uzun sürdü. Anlamadım ben de.
Gerçekten.
Bir de şansına ayrı ayrı yerler aldık ama üçlü koltuğun ortasında bir yerde bendim, bir yerde Cansu'ydu. İkimizin de yanındakiler gelmedi yani. Büyük bir şans.
Ama o çok iyi oldu.
Düşünsene onlar da gelmiş olsaydı sıçmıştık.
Tabii tabii. Onlar da gelmedi. Çok rahat.
Ona rağmen yine de bitmek bilmedi yani 6 saat.
Koltuklar çok rahatsızdı. Hiç bizim öyle Türk Hava Yolları gibi falan değildi yani. Aşırı rahatsız. Arkaya falan da yatmıyor. Böylesin.
Ama bir sorun yoktu yani. Yemek güzeldi.
Yine de yemek.
Koltukların rahat olmaması dışında Copa Air iyiydi ya.
Evet. Tabii en iyisi LATAM'mış. Haberiniz olsun, böyle uçuşlarda. Biraz daha pahalı. Çok çok daha pahalı.
Aşama aşama geçtik ya. Önce ülkeden çıkış, sonra ilk uçak macerası, sonra 5 saat rötar, işte bekleme, sonra 6 saat yol, sonra burası, sonra kapı, sonra ev bitiyor.
5 saat bekleme. Ama uyuduk, yorgun olduğumuz için rahat geçti o yüzden.
Çok az, çok az step kaldı.
Yani şimdi buradan geçersek, polislerden geçersek hani sigorta, migorta bilmem ne herhangi bir problem çıkarmazlarsa ki çıkarmayacaklar.
Ama hiç bakmıyorlar ya galiba.
Ülkeye giriş yapmış olacağız. Hadi girdikten sonra konuşuruz o zaman.
Santiago de Chile. Seviyoruz.
Seviyoruz. Arkadaşlar saat gece 2, biz eve geldik. Bu saate kadar kadın bizi bekledi gelmemizi. O kadar tatlı ki böyle korku filmlerinde yaşlı teyzeler oluyor ya, evde yalnız yaşayan. Şimdi size evi göstereceğim. O yaptı. Bahçesi de var. Şu anda Santiago'dayız. Havaalanından 45 dakika yol geldi. O kadar da gelmedik aslında, değil mi?
Trafikle 45 gösteriyormuş demek 25 dakika falan.
25 dakika falan, 20 dolar. 20 dolar. Katılabilirsiniz YouTube kanalımıza.
Çok parçalandık arkadaşlar.
Parçalandık arkadaşlar. Desteklerinize ihtiyacımız var. Az çok demeyin. Hiç fark etmez ne kadar gönderdiniz. Sayılar çoğaldıkça onlar bir işe yarayacak. Hiç merak etmeyin. Şimdi size odayı gösteriyorum. Oda böyle bir oda.
Gösterdim.
Göster bu. Bunlar bizim çantalarımız. Bu kadar.
Bu Ali.
Tatlı bu Ali. 16 dolar bu odanın günü. Yani 3 gün için 50 dolar gibi bir şey ödedik. 50-55 dolar.
Şu.
Sessiz oluyorum şu anda. Böyle. Tam yaşlı evler olur ya böyle filmlerde. Ama korku filmlerinde. Böyle müthiş dağınık. <laughs> Böyle. Ondan sonra böyle de bir bahçesi var. Yani yarın gündüz daha detaylı gösteririm. Ama mahalle falan güzel yani. Teyzenin şapkalara bakar mısın? Efsane. Allah. Tam böyle yani. Bu şapkaları takan bir teyze düşünün. Bu şapkalarla da size yarın şov yaparım teyze evde yokken. O zaman şimdilik hoşça kalın. Durun Ali'ye de gideyim. Hadi bu bölümden vedalaşalım birlikte artık. Arkadaşlar bu bölümden bizden bu kadar. Çok yorulduk. Şimdi birazcık dinlenelim. Yarın bakalım Santiago nasılmış. 3 gün buradayız. Daha sonra ne yapacağımızı bir sonraki bölümde görüşürüz.
Bakacağız. Bakacağız. İyi günler.
Hoşçakalın. Beğenip abone olup abone olmayanlar, bakın %50'niz abone olmamışsınız. Araştırıyorum. YouTube Stüdyo'dan bakıyorum. %50'si abone diyor izleyenlerinizin, %50'si değil diyor. Abone olmayan Allahsızlar. Abone olur musunuz? Sizleri seviyoruz. Bay bay.